Bu ne? Mekipten kesitler. Chat'te ekran yokmuş. Chat'e de ekran verdim. Go.
Var içi dolu sütük bak, hiçbirini arayamam çünkü piç biri var. Özledim bir kibar gözlerim minimal sildim. Herkesi sevemem ki bir daha.
Roller roller keke ballin ballin.
Niye konuşmuyorsun
Şarkı söyleyen yabancı mı?
Burası bence bir kere.
Kediyi bayıltmışsın.
Yok lan, abone ol.
Oğlum nereden konuşuyorsunuz ya?
Buradan.
Sadece şuraya baksanıza. Sadece şuraya baksanıza.
Kediyi bayıltmışsın.
Yok lan, abone ol.
Ne nasıl?
Buna da bak, buna da bak.
Oğlum sen Kamil misin?
Kim bu?
Sen.
Sağ üstte biri yazıyor bak bak.
Ben miyim ya?
Aa benmişim.
Kanka map'in hatası.
Ya yukarı.
Ne nasıl çözdün? Söylesene.
Bence senin hatan gibi ama.
Aha yaptı lan maskar, helal olsun. Harbi diyorum, creeper patlayan creeper oldu.
O ne lan?
Uf, bu oyun mu be? Bu ne ya?
O profil fotoğrafı ne oğlum?
Ya maskar
Bakayım.
Lan bakma.
Ya bir buna bak, bir şuna bak.
Ya maskar neyden korkuyorsun ya?
Adamı böyle siker.
So oğlum ne diyorsun terbiyesiz?
Entity, biz buna ne diyoruz biliyor musun? Entity silmesi diyoruz. Ya Creeper öyle.
İnme kanka inme. Kuzi aşağıda inme inme. Boş boş.
Dönüyor Kuzi sadece ya.
Hamster gibi amına koyayım sadece çeviriyor burayı ya.
Oğlum yukarı çıksana Kuzi.
Lan doğru zamanı bekliyorum, doğru zamanı bekliyorum.
Lan ne?
Bekle.
Ya doğru zamana bir bakar mısın kanka? Bir de bekletiyor ya bizi.
Mehmet yukarı çıkacağım Mehmet.
Zeyno hadi.
Tamam inmeyin. Önce
Yürü yürü yürü.
Ben de ikinci benim, ikinci benim.
Bir de bana bak.
Benim düşen.
Önce
Yürü yürü yürü.
Ben de ikinci benim, ikinci benim, ikinci
Ulan kimse bu sefer gelmedi. Bu sefer de ben gidemedim. Kafayı yemişim, gördünüz mü?
Akıl sağlığını kaybettin yine.
Aa bunu bence izleme. Daha çok pis sövüyor.
Aa.
Daha çok pis sövüyor şu an.
Yazıklar olsun.
Geç geç.
Evet daha.
Babaya mı sövüyorum acaba?
Ha bir şey olmuyor.
Ya açma ya açma. Çok gittin lan.
Nerede gittim? Çok nasıl gittim ya ben bu kadar?
Nereye gittin Geri geri. Geri geri geri.
Geri Daha geri dakika ikide
Daha da mı geri?
Geri geri.
falandık.
Hangi tuşa bastın ya?
Ben nasıl oraya gittim ya kanka?
Abi stream deck Gürkan ya.
Stream Deck olsa mesela.
Yaparsan Galatasaray şampiyon aslanım benim.
Hadi abim, Hadi abim.
Hadi dön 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 dön.
Hadi abim.
Oğlum susun lan. Oğlum susun lan. Nerede bu amına kodum yolu ya?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Devam et, devam et, devam et. Aşağı aşağı aşağı.
Hızlandırınca ne kadar komik oluyorsunuz lan. Arkadan la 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 seslere bak.
Yapma, sakin ol, sakin ol. Devam et, devam et, devam et. Aşağı bir aşağı. Aynen öyle, devam et. Bas bas bas. Ters olay, ters olay. Geldi geldi yaptın. Son üç çizgi biliyorsun. Atladın. Tek koydun. Çekiyor kardeşim, helal olsun lan.
Galatasaray şampiyon, Galatasaray
Ay, koydu.
şampiyon Galatasaray.
Çarptığı yere bak kanka. Çarptığı yere bak kanka.
Oğlum sen arkadaki sesleri dinliyor musun Maskar? Arkadaki sesler kanka öyle bir işliyor.
İşte sen sorun orada, sen niye dinliyorsun ki, dinlememen lazım.
Oğlum dinlememen imkan mümkün değil ki.
İşte ben ben öğrendim, mutelemeyi öğrendim beynimden bunları.
kanka, mümkün değil.
Bu, bu yeteneği öğrenmen lazım.
Ne oldu
Allah Allah.
Ve olay ne biliyor musun Anıl? Ben burada otuz beş dakikadır buradayım.
Ne olay ne?
otuz beş dakikadır burayı yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum.
kırk sekiz dakika olmuş.
altmış dörde kadar gidiyor bu. altmış dörde kadar susmuyorlar.
Kafayı yiyeceğim.
Lan sus!
Sinirlendi.
Sus!
Ufak bir sinirli gibi.
Evet.
Ya, Sakin.
Ya biraz tadı kaçtı abi, biraz tadı.
Biraz sinirli gibi. <laughs> Canavara dönüşmüş oğlum adam.
Godzilla.
Nasıl yani?
Şöyle bir diyeyim.
Kaç gün oldu.
Beyler,
Ben kapattım kendimden müziği.
Ben size söyleyeyim beyler.
Kim bu?
Dönmeyin orada ya.
Oğlum bizim daha çok parkur oynamamız gerekiyormuş. Şimdi anladım.
Oh canıma değsin. Sen beni ağlattın orada. Oh.
Arabaya dönüştü. Kaçın.
Arabamın kusuruna bakmayın
Bakmayın kızlar.
Bak gene boş yapıyorum.
Ay çok keyifli.
Kanka bizim psikolojik çok büyük sorunlarımız varmış ya.
Büyük, ben gerçekten şok oldum.
Bu arada Ekipçe psikoloğa gitmemiz gerekiyor.
Bir hastalandım, iki üç gün yoktum, size ne olmuş?
Yukarı ben geliyorum.
Yapamazsın.
Seni Allah kahretmesin, bu benim değil mi?
Allah.
Gürkan'ın suratı yok kanka.
Lan bu daha hiçbir şey.
Ya oğlum ne oluyor?
Yayında oluyor yayında.
Maskar bunu nasıl becerdin?
Şu an hiçbiri yok bak. Şu an hiçbiri yokken git.
Hafifçe bir parfüm alırsın. Fıs yaparsın. Benim alerjim var ya.
Var alerjim, ne var ne? Var alerjim.
Sen o şey miydi?
Ben onlara işte onlara giriyordum.
O
Terbiyesiz.
He, o, o kız o kız o kız.
O
Evet o kız. O kız o kız.
O kız sen miydin?
Geri zekalı bir adamsın.
Seni oyundan atacağız.
Niye atıyorsunuz? Ben ne yaptım ya?
Gogo'ya yardım etmeyeceksin bir daha.
Keşke bu oyunda adam kitleme olsa, bot gelse yine mesela. Ben Gogo'ya kitleyip Lee Sin'i oynayabilsem base'de çok iyi olur. Ana yazıklar olsun. Sen üç yüz elli lira
Bir insan... Oğlum bak sen bu oyuna girince mutlu değilsin Gürkan. Anla artık bunu.
Abi, abi Zeyno, Zeyno Zerata, Zeyno Zerata şey.
Bir insan sürekli şikayet edebilir mi ya?
Nefret ya, seni çok seviyorum ya seni. Level insansın ve hala stun yemediğini öğrenmiş bir cahilsin. Cahil pislik. Onun yerine adamın çıkışını en
Ne kadar çok seviyor ya Zeyno'yu.
Gürkan bence hiç mutlu değilsin.
Zeyno'nun sese bak.
Şuraya bak ya sadece.
Ben galiba arkadaşlar ben galiba LoL'ü bırakacağım.
Gürkan senin bütün klipler LoL ve Minecraft mısın?
Ben LoL'ü bırakacağım. Ben Sadece.
Sadece şuraya bak ya. Biz, bak. Kaybettiğini anlamış Gürkan bak.
Ya oğlum
Gördün mü? Anasını siktiğim gördün mü?
Oğlum ne diyor?
Hey,
Videodan geldi ses kesinlikle.
Videoda konuştum videoda.
Video video video. Senin hatan güzel kardeşim, niye buradan geliyorsun?
<laughs> Bak küfüre karşı gayet güzel bir şey. Senin hatan kardeşim demiş.
Blitzcrank varken buradan yürünmez. Bu
Bak çok sakin bir şekilde.
Senin hatan.
İyi değilsin.
Bende var abi. Ay.
Steam'de yok artık.
Ya of. Bu kim? Gogo. Kaan abiyle Gogo. Korkunç. on dört on dört bile.
Çok iğrenç bir klip biliyor musun?
Oğlum on dört on dört.
Bak.
Ben bu maçta ağlayacaktım yayında.
Çok iyi girdin lan. Önce bomba at sonra bu şey.
Aa burada bana bağırıyor karşıda karşıda diye.
Kim? Lan bence Kaan abi ne yalancı adamsın lan.
Ne, bir dakika yayın geçmişinden bulur gösteririm.
Ulan ben diyorum ki bence senin geldiğin yerden döndü, arkana döndü diyorum.
Yayın
Karşıda
Evet, evet doğru aslında.
Yayın- yayın-
Arkana, sen adamı dinlemeyip bakmıyorsun arkana. Ta diyor ki şu aradan girilmiş olabilir.
Yayın geçmişinden bulacağım size ispatlayacağım
Arkana dikkat et diyor. Verdiği kol bu bu kadar. Başka da söylemiyor.
Kaan abi scope açtı. Adamın
Sen adamı hiç dinlemeyip arkana da bakmıyorsun.
Pozisyon yoktu oğlum, nasıl atsın bıçak?
<laughs> Yine burada oğlum. Sen niye her klipte buradasın? Sizin Nexus kuş atılıyor ya. Her klipte burada oğlum adam.
İzle izle, geçen benim ultilerime dalga geçiyordunuz, izleyin şimdi bunu.
Maskara hadi lan.
Aa!
bir, iki, üç,
Maskar.
Çok kötü, çok kötü.
dört.
Ne yapıyor ya?
Na,
Benim ultimle dalga geçiyordunuz.
Olmuş ki.
Totem vardı orada.
Bak.
Kime?
Oy.
Arda.
Arda bot ha burada, N P C gibi.
Oğlum bak biz LoL'leri kaybediyoruz ama biz LoL'de çok eğleniyoruz. Bak, bu yayınları izleyici olarak izlesen çok keyifli bu oyunlar.
Ya kafayı yiyeceğim.
Orada.
Burada ama
Burada daha Mehmet Sait geliyor.
Nereye gidiyorsun?
Ya of.
Lan bu da çarpmadı.
Adam yedi level fight atıyorlar kanka.
Aygır Mehmet.
Mehmet Sait niye böyle oldu?
Aygır Mehmet Aygır.
Hemen bu videoyu beğen ve çabuk abone ol. Oha bir şey lan demek.
Bu kadar etkili mi ya?
Kanka D P kaç level maskara?
Kusuruna bakmayın kızlar.
Arabamın kusuruna bakmayın kızlar. Ananı sikip.
Bir de
Bak ya durduk yere küfür etmiş ya.
Yukarıya sıfır git Zeyno.
Ya-
Yukarıya atlama.
Sen niye nefesini tuttun ya ağzını böyle
Yukarıya aynen böyle sıfır değil böyle aynen çok iyi çok iyi.
Tukan abi alır mı?
Amına kodum. Amına kodum.
Bak ya oğlum hep bu çocuk küfür ediyor ya.
Kanka, Ama hayır burası R P kanka. Role play.
Boş göndermek istemedik. Bu yüzden herkese onar bin dolar veriyoruz. Evet. Yarıştığınız için.
Bura çok iyi ya.
Hala kızlar kampında ve yarışmayı kazandığından haberi yok.
Zorba herif.
Şaka yahu.
Spotlar buradaydı. Bu buradaydı.
Hayat yolunda sarhoştun Mahmudo kurban.
Sen ne yapıyorsun ya?
Dertlendi ya.
Oğlum bu nasıl bir duygu karmaşası amına koyayım? Biri ağlıyor, biri gülüyor.
Hacı sen niye böyle küfür ediyorsun?
<laughs> Senin iç lafından beşi küfürmüş.
Çok küfür var ya. Çok
Farkında mıyız bunun?
Şey o ya virgül.
Kullanma.
Ne oldu?
Terbiyesiz.
Babanı gördün.
elli T L kayboldu.
Dur dur Gürkan lol şeyi var. <laughs> Oğlum sen niye kafayı yiyeceğim? Niye hep böyle nefret etmiş gibi?
Ya çünkü nefret ettiriyorlar.
Abi,
Sevmiyorsan oynama bence.
Abi bu burada iyi ya, bu kötü. Nasıl değiyorsun ya?
Gürkan, Gürkan yakınında değilim.
Bunu hatırladım. Burada Yuumi çok iyi oynuyor.
Ya hadi oradan ya, hadi ya.
Güzel oynuyor Yuumi.
Ya.
Ölmezdin ama da buralara gidemezdin.
Of ben LoL'ü bıraksam mı ya?
Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Kanka çok iyi, eline sağlık.
Ee...
Çok iyi, eline sağlık.
Söylemiyor ki kanka.
Oğlum niye araba kendini ters atmıyor araba? Bak İhsan.
Kafayı yiyeceğim. Bu mekipten kesitler iyiymiş ya bu.